بسم Allah الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد Allah من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا Allah فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق Allah العظيم.
Sultanların şehirlerinde, şehirlerin sultanları. Anadolu başkentlerinin ulu camileri. Saraylardan görkemli, saraylardan ömürlü, saraylardan değerli. Müslümanların hayata ve sanata bakışının yurdumuzdaki imzaları. 77 diyarın 67 direkle tuttuğu saf. Horasan'dan İstanbul'a uzanan bir cem hikayesi. Sivrihisar'ın Ulu Camii.
2500 yıllık medeniyetin beşiğinde sallana sallana gelinir Sivrihisar'a. Tarihin tozlu sayfalarında bir Seferihisar olur adı, bir Karahisar. Adı değişse de yüzlerce yıl aynı şefkatle kucağını açtı yurtsuz müminlere. Asırlardır bu kapının ardında avucunu açtı inananlar. Kimi yurt istedi, kimi dirayet. Açla tok, güçlüyle güçsüz bir araya geldi. Bazen şu sivri kayalar anlattı, bazen de bembeyaz kar. Avludayız işte. Şu muydu bu muydu diye dikkatle izleyelim şöyle bir. Bismillah deyip girsek bir serüven başlayacak sanki. Veya da gel şu zamanın dehlizine, sana göstereceklerim var der gibi dikkat ve merakla buyurunuz. Buyurunuz da size şu harimde bir araya gelen 77 düveli anlatayım. Temelinden minaresine bir cami nasıl cem olur onu anlatayım. Bizans sınırlarının buralardan geçtiği zamanlara gidelim evvela. Bir yanda taht kavgaları, diğer yanda sağlanamayan devlet birliği, doğuda Moğol baskısı, batıda Haçlı zulmü. Sonra ezan sesleri yankılanmaya başladı şu sivri kayalarda. Nasrettin Hoca, Yunus Emre, Aziz Mahmud Hüdayi, Hızır Bey gibi nice büyük insanlar geldi geçti şu ovalardan. Bir Ankara'ya bağlandı Sivrihisar, bir Eskişehir'e. Bir kervansaray yapıldı şuraya, bir imarethane. Yıl 1274. Eminettin Mikail, ulu bir mescit konduruyordu bu temellerin üstüne. Mevlana'nın yakın dostu ve müridi, 3. Gıyasettin Keyhüsrev'in naibiydi. 67 ahşap direk üzerine bir gök kubbe oturttu. Etrafını kesme ve moloz taşla ördürüp giriş çıkışı sağlamak için de 4 kapı tasarladı.
Sivrihisar Ulu Camii, Selçuklu döneminden günümüze ulaşan en büyük ahşap direkli camilerden biri. Yaklaşık 1500 metrekarelik bir alana kurulu. Bu alan ve diğer özellikler göz önünde bulundurulursa, ulu kelimesi burada tam manasına kavuşmuş olur. Bölge 1289 yılından itibaren Osmanlı hakimiyeti altına girer. Bundan sonra yapı pek çok defa tadilat görür. Üzerinde bulunan farklı tarihi kitabelerin nedeni de budur. Örneğin İstanbul'un ilk kadısı Hızır Çelebi 1439 yılında yapı üzerinde detaylı bir tamirat yaptırmıştır. Son olarak 1978 yılında mihrap damlı iken su sızdırmaya başlayan çatısı da ahşaptan yapılıp kiremitle kaplanır. Kapıların birinden girilir muhakkak Sivrihisar Ulu Camii'nin serüvenine. Ancak önce yalçın kayalıkların önünde yükselen şu minarenin önüne bir gelelim. Olduğu yerde konuşalım olanları. Yıl 1409. Müminler böyle böyle cem oluyorken, eksik kalmış ulu bir mabet minaresine kavuşuyorken diye başlasın. Osmanoğlu Hacı Habib adında bir hayırsever, caminin yapımından tam 139 yıl sonra omuz verdi Sivrihisar Ulu Camii'ye. Böylece yapının güney cephesinin köşesinde minarenin inşasına başlanır. İri mermer bloklarla yapılan kaidenin üstü tuğla hatıllı, kesme taştan 8 köşe hazırlanır. Ardıç ağacından ahşap olarak minare basamakları bir bir hazırlanıp gövdesi de tuğladan örülür. Yapım kitabesi ise şu şekilde düzenlenir. Bu mübarek minare-i şerif 1409 yılında hayırlar sahibi Osmanoğlu Hacı Habib tarafından bina edildi. Minare şerefesi altındaki petek, Selçuklu tuğla işçiliğinin nefis örneklerindendir. Şerefeden sonra baca üzerinde külahın altında bulunan cam göbeği maviden çinilerse sadece dikkatli bakanların gözüne çarpmaktadır.
Bir adım daha atma vakti şimdi. Camiden içeri girme vakti. Ancak hangi kapıdan girmek gerek içeri? Şu kapı mesela, kuzeye bakan. Oradan Hoca Nasreddin miydi girip çıkan acaba? Bu kapı mihrap karşısında yer alıp yapının en eski kitabesini taşımaktadır. Dış taraftan Alemşah kümbetine bakan kapının kitabesinde, Sultan adına bu kutsal imaret mescidi, Allah'ın aciz kulu Abdullahoğlu Eminettin Mikail'in görevi sırasında 1274 yılında yenilenmiştir. Allah akıbetini hayretsin yazmaktadır. Eminettin Mikail, ünlü hoca. Dönemin Maliye Bakanı Saadettin Ebu Bekri Erdebili'nin de azatlısıdır. Üstün gayreti, isabetli düşünceleri ve atılganlığıyla kölelikten efendiliğin baş köşesine yükselmiştir. Sağlam inancı, güçlü kalemi, engin bilgisiyle seçkin kimselerin gözdesidir. Hadis, fıkıh, hikmet ilimlerinde en yüksek payı ve en geniş hisseyi kazananlardandır. Ya şu batıdaki taç kapıya ne demeli? Bir keresinde Hızır Bey, birkaç kere de Aziz Mahmud Hüdayi geçmiştir belki eşiğinden. Geçip eşiğinden secdeye kapanmıştır. Bu kapı çarşı meydanına açılıyor ve şadırvana bakıyor. Ahşap sağ kanadında ve devamla sol kanadında bir ayeti kerime yazılı. Ayetin meali ise şu şekilde yapılabiliyor. Muhakkak mescitler Allah içindir. Allah birdir. Kimseyi ona ortak koşmayın. Şu gördüğünüzde kadınlar mahfili dış kapısıdır. Sırf hanımlara ait tasarlanmıştır. Maksat özel günlerde, kandil ve bayramlarda cemaatin geliş ve dağılışlarında hanımlarla erkeklerin karışmasını önlemektir. Minarenin yakınında, işte şu mihrap duvarında da musalla kapısı yer alır. Bu kapının böyle adlandırılmasının nedeni bir zamanlar musalla taşının bu kapının önünde yer almasıdır. Minare kapısındaysa hayli ilginç bir kitabe daha var. Üzerindeki tarih 1431 ile 1432 yıllarını işaret ediyor. Bu kitabe bir zamanlar caminin yakınında bulunan imarethaneye ait olduğundan böyle bir durum ortaya çıkmakta.
Musalla taşı ise doğu kapısında yer alır. Görülmeye değer bir heybeti var. Doğu kapısı ise ahşap kasalı ve ahşap gövdelidir. Bu kapının en üstünde de bir kitabe yer almakla birlikte, yanında görülen stilize resim, örneğine az rastlanır cinstendir. Bir adım daha atma vakti geldi şimdi. Caminin içini bir güzel gezme vakti. Şu meşhur asırlık ahşap direklere yaslanıp bir ayete kulak kesilmeli. Secdenin tadına varmalı. Tefekkür aleminde kaybolmalı şimdi. Kapıdan değil de bir zaman tünelinden geçilip asırlar ötesine varılır sanki. Orta Asya çadır mimarisinin yaşayan en güzel örneği. Kıble duvarına paralel 67 ağaç direk üzerine uzanan kirişlerle altı nefli bir yapı. Ortadaki 3. ve 4. nefin tabanları en yüksek olanları. 1. 2. 5. ve 6. neflerin tavanları uzayan konsollar üzerinde ortaya doğru yükseliş meyli arz ediyor. Harim enlemesine yöneliş gösterirken, sahınlar birbirinden ahşap sütunlara bindirilmiş kirişlerle ayrılmış halde. Kirişler arası uzanan yuvarlak döşemelerin ahşap kaplamaları üstten yapılmış. Görülmeye değer güzellikteki ahşap direkler, ardıç ve sarı çam cinsi ağaçlardan oluşuyor. Bazı antik başlıklar kaide yapılıp direklerin altına ve üstüne yerleştirilmiş.
Bunun yanı sıra düz ağaç başlıklarda bu vazifeyle görevlendirilmiş. Toplamda 6 direğin orijinal kaldığı söylenebilir. Bunların üst kısımları zengin oyma ve kabartmalarla süslenmiş haldedir. Direklerin tamamının temele kadar devam eden taşlar üzerine oturtulması ise mimari dehadan başka bir şey değil. Şu kubbenin ortasında bulunan fener, harimi aydınlattığı gibi caminin havalandırılmasına da yarıyor. Zeminse tahta kaplı. Yapılışında yarma tabir edilen özel teknik kullanılarak nem ve çürüme önlenmiş vaziyette. Son restorasyonda taban döşemesi için geçmeli taban tahtaları tercih edilmiş. Şu köşede Yunus Emre tevhide dalmıştı bir kere belki. Şu köşede de Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. Sözü Kelamullah'a bırakma vaktidir şimdi. Buyurunuz. Birazcık huzur ve şifa bulsun haleti ruhiyemiz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah, hayya alel-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmet salat, kad kâmet salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Şöyle biraz ilerleyelim şimdi. Madem ki zamanda bir yolculuk bu çıktığımız, soralım şu mihrap taşından. Kimler gelip geçti buradan? Bir tekbir önce Süleyman Efendi, bir sonra Hafız Ömer Efendi şuracıkta. Tekbir tekbir üstüne gelmiş yüzyıllar boyunca.
Allahu Ekber.
Her gelen bir güzellik de getirmiş mutlaka.
Allahu
Bu mihrap taşı da taş değil, kıtalar arası saf tutanların sözüdür aslında. Mihrabı çevreleyen en dıştaki birinci şeritte sülüsle yazılmış yazı dikkat çekiyor. İkinci şeritte ise üzüm salkımları ve dallarından oluşan bitkisel motifler var. Üçüncü şeritte geçmeli beşgenlerden oluşan 5 ve 10 kollu yıldız motifleri yer alıyor. Mihrap nişinin iki yanında yer alan sütuncelerse balık sırtı motifli. Kuzeydeki taç kapı karşısında, kıble duvarında iki pencere arasında çıkıntı teşkil eden mihrap, kalıplama tekniğiyle alçı süslemeli yapılmış. Bugünkü yerine Hızır Bey tarafından yaptırılan onarımda konulduğu biliniyor. Hadi bir adım daha atalım. Mihrabın sağına geçelim. Tam da burada, karşımızda duran bu camiden daha yaşlı, yüzlerce yıla meydan okuyan minber, çok büyük bir sanat şaheseri. Buradan başlayayım o vakit ve onu şöyle anlatayım. Horasanlı İbni Mehmet tarafından geçme yöntemi kullanılarak el işçiliğiyle yapılmıştır. Anadolu Selçuklularının en dikkate değer minberlerindendir. Camiye girince hemen göze çarpar. Ceviz ağacından işlenmiştir. Kapı kanadında Hasan bin Mehmet olarak ustanın adı yazılıdır. Kapı kemerini çevreleyen kitabe kuşağında Selçuklu sülüsüyle Ayetel Kürsi yazılıdır. Kapı kanatları kapandığında sivri kemer oluşturan bir şeritte taçlandığı görülür. Minberin taht kısmında da kare şebekenin külah uzantıları üzerinde kufi yazıyla Ayetel Kürsi nakşedilmiştir. Ulu Cami'nin minberinin 1924 yılında yanan Kılıç Mescid Camii'nden getirtildiği bilinir. O camiden minber hayır hasenatla minare, Konya'dan Mevlana, İstanbul'dan Hızır Bey, Horasan'dan Hasan bin Mehmet'in safının omzunda yüzyıllara meydan okuyor Sivrihisar Ulu Camii.